Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Pareto analizi. Hani bazen her şey üstünüze gelir de nereden başlayacağınızı bilemezsiniz ya. İşte bugün gerçekten önemli olana nasıl odaklanacağımızı, yani o gürültüyü nasıl azaltacağımızı konuşacağız.
Yani durum genelde şöyledir, değil mi? Çözülmesi gereken bir sürü sorun var ama zamanınız, enerjiniz, kaynağınız kısıtlı. Yapılacaklar listesi sanki hiç bitmeyecek gibi uzayıp gidiyor. Peki öyle bir durumda nereden başlamak lazım? En akıllıcası ne?
Şimdi bu önceliklendirme meselesi özellikle sağlık gibi riskin çok yüksek olduğu alanlarda yani sadece faydalı olmakla kalmıyor, resmen hayati bir zorunluluk haline geliyor. Düşünsenize, sağlık kurumları bir yandan kaliteyi sürekli arttırmak, bir yandan da maliyetleri düşürmek gibi bir baskı altında. Burada yapılacak bir hata sadece bir verimsizlik meselesi değil, çok daha ciddi sonuçlar doğurabilir. Kısacası önceliklendirme burada bir lüks değil, olmazsa olmaz bir şey.
Peki tamam, önceliklendirme şart dedik. Ama nasıl? İşte tam bu noktada o kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir ilke devreye giriyor. Belki de duymuşsunuzdur, 80-20 kuralı. Gelin neymiş bu kural, biraz daha yakından bakalım.
Aslında her şey Vilfredo Pareto adında bir ekonomistin İtalya'daki gelir dağılımını incelerken yaptığı bir keşifle başlıyor. Pareto bir bakıyor ki ülkedeki servetin çok ama çok büyük bir kısmı nüfusun küçücük bir kesimin elinde. İşte bu basit gözlem daha sonra adına Pareto ilkesi diyeceğimiz çok temel bir prensibin de doğuşu oluyor.
Bu ilkeyi biz bugün daha çok 80-20 kuralı olarak biliyoruz. Bazen azınlık yasası dendiğini de duyabilirsiniz. Fikir o kadar basit ki diyor ki, elde ettiğiniz sonuçların büyük bir çoğunluğu, yani yaklaşık %80'i, harcadığınız çabanın veya sebeplerin küçücük bir kısmından, yani yaklaşık %20'sinden gelir. Bu deyiş aslında her şeyi özetliyor. Hayati önemdeki birkaç faktör ve önemsiz çokluk. Yani olay ne biliyor musunuz? Bizi sonuca götüren o bir avuç hayati sebebi bulup geriye kalan o kalabalık ama önemsiz sebeplerden ayırmak. Enerjimizi her yere saçmak yerine tam da o doğru %20'ye odaklanmak. İşte bütün mesele bu.
Güzel, teoriyi anladık. Ama bu sadece lafta kalan bir fikir değil, aynı zamanda acayip pratik bir araç. Peki, o hayati birkaç faktörü kendi işimizde, kendi hayatımızda nasıl bulacağız? Hadi gelin adım adım bu işin nasıl yapıldığına bakalım.
Süreç aslında gayet basit. Önce ne yapıyoruz? Elimizdeki bütün sorunları, hataları ne varsa döküyoruz ortaya, listeliyoruz. Sonra bunları kategorilere ayırıyoruz. İkinci adım, her bir sorunun ne sıklıkla yaşandığını saymak ve en çok olandan en az olana doğru bir sıralama yapmak. Sonrasında da basit bir yüzde hesabı yapıyoruz ve bu veriyi bir grafiğe döküyoruz. İşte o zaman her şey netleşiyor.
Teori iyi hoş da, gelin şimdi bu işin gerçek hayatta nasıl bir fark yarattığını görelim. Elimizdeki kaynakta çok güzel bir örnek var, bir hastanede yaşanan bir vaka. Bu yöntemin gücünü o kadar net gösteriyor ki.
Şimdi durumu gözünüzde canlandırın. Bir hastanenin kalite ekibisiniz ve kapıda çok önemli bir denetim var. Elinizde de düzeltilmesi gereken hatalardan oluşan upuzun bir liste. Nereden başlayacaklarını bilmiyorlar, tam bir kaos hali. Zaman daralıyor, baskı artıyor.
İşte bu gördüğümüz onların önce fotoğrafı. Tam 8 farklı hata türü, toplamda 210 tane ayrı vaka. İlk bakışta hepsi birbirinden önemli, hepsi acil gibi duruyor. Bu verinin işlenmemiş ham hali. Bilgi var mı? Var ama aynı zamanda çok bunaltıcı. Yani şu tabloya bakınca siz olsanız hangisinden başlardınız? Karar vermek gerçekten zor, değil mi?
Ve işte sihir burada başlıyor. O karmaşık tabloyu alıp bir Pareto grafiğine dönüştürdüğümüz anda olan şeye bakın. Bütün o karmaşa bir anda yok oluyor. Resim netleşiyor. Gördüğünüz gibi sadece 3 tane çubuk diğerlerinin çok ama çok üzerinde. İşte o hayati birkaç faktör karşımızda duruyor.
İşte o meşhur buldum anı tam da bu. Bu basit grafik bize ne söylüyor biliyor musunuz? Diyor ki, tesis yönetimi, HastaGüvenliği ve dokümantasyon. Yani 8 sorundan sadece ve sadece 3'ü tüm sorunların %75'ini oluşturuyor. İnanılmaz değil mi?
İşte bu bilgi ekibin elini inanılmaz güçlendirdi. Artık tahmin yürütmek yerine veriye dayalı net bir karar verebildiler. Tüm sorunlarla aynı anda boğuşup enerjilerini tüketmek yerine ne yaptılar? Bütün kaynaklarını bu en tepedeki 3 soruna odakladılar. Bu diğer sorunlar önemsiz demek değil tabii ki. Ama en büyük etkiyi yaratacakları yerin neresi olduğunu artık biliyorlardı. Yani çok daha az çabayla çok daha büyük bir sonuç alacaklardı.
İşte bu hastane örneği, yöntemin ne kadar güçlü olduğunu bize harika bir şekilde gösterdi. Peki genel olarak Pareto analizini kullanmak bize ne kazandırır? Faydaları neler?
Faydaları aslında çok açık. Her şeyden önce elinize bir pusula veriyor, en kritik sorunları anında görmenizi sağlıyor. Sonra o değerli ve kısıtlı kaynaklarınızı, yani zamanınızı, paranızı, enerjinizi en fazla etkiyi yaratacağınız yere odaklamanıza yardımcı oluyor. Artık kararlarınız bence şöyle değil, veriye göre böyle oluyor. Bu da doğal olarak verimliliği patlatıyor ve en karmaşık sorunları bile halledilebilir parçalara bölüyor.
Ve şunu unutmayın, bu ilke sadece hastane hataları için geçerli değil. 80-20 kuralı adeta her yerde. Bakın, şikayetlerin %80'i genellikle hizmetlerin %20'sinden gelir. Bütçe gelirlerinizin %80'i gelir kaynaklarınızın %20'sinden. Hatta personel sorunlarının %80'i bile genellikle personelin %20'sinden kaynaklanır. Bu desen hayatın her alanında karşımıza çıkıyor.
Peki, tüm bunları konuştuk. Şimdi en önemli soruya geliyoruz. Biz bu prensibi alıp kendi hayatımıza, kendi işimize nasıl uygulayabiliriz?
Ve bugünkü analizimizi bitirirken sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Sizin işinizde veya hayatınızda istediğiniz sonuçların o %80'lik kısmını getiren hayati %20'lik çaba hangisi? Hangi küçük adımlar en büyük farkı yaratıyor? İşte o %20'yi bulmak, inanın bana daha azıyla daha fazlasını başarmanın gerçek anahtarı orada saklı.